Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimizde neler olup bitiyor, ne yöne evriliyor, aklımızdaki kişinin bize doğru duygusu, düşüncesini hep beraber görelim. Uyabilir de uymayabilir de ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen bir başkası için kendinizden vazgeçmeyin. Nasıl bir bağ olduğu önemli değil aranızda. Karmik mi, ikiz alev mi, ruh eşi mi? Önemli olan size hissettirdikleri. Sizi ne kadar değerli hissettiriyor. Hayatınızda ne kadar yer alıyor. Bir ilişkiye başlayacağınız zaman kriterleriniz bu olsun arkadaşlar. Kendi değerinizden ödün verecek ilişkiler içerisinde yer almayın. Ne olursa olsun. Sizler de her can gibi tek ve özelsiniz. Bunu asla unutmayın. Hadi bakalım başlayalım açılımımıza. Evet arkadaşlar, ilk kartımız ilişkinin durumu hakkında bize ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda bir başlayalım bakalım.
Dengeler değişmiş gibi bu ilişkide. Ani değişimler söz konusu. Biraz sallantıda ve fırtınalı bir durum var gibi geldi bana. Bir bakalım eril tarafta neler olup bitiyor. Erillere baktığım zaman gerçek bir aşkla sevdiklerini, her türlü sıkıntının üstesinden gelmeye çalıştıklarını görüyorum. Ancak öyle bir durum var ki iyileşmeleri lazım arkadaşlar. Bir deri değiştirmeleri gerekiyor. Eskisi gibi olmaması gerekiyor erillerin. Değişim sürecinde olmaları gerekiyor ve bunu kendileri de zaten biliyorlar. Seçim yapmak zorundalar. Bu seçimi yaparken de hem kalplerini hem de zihinlerini kullanmalılar. Kale gibi sağlam, dimdik ayakta durmaya çalışırken aslında kendilerini çok fazla yalnızlığa itiyorlar. Ama yakın zamanda bir güven söz konusu olacak ve bu ilişkide sağlam başlangıçlar olacak gibi geldi bana. Bakalım dişilde ne durumlar? Şimdi dişile baktığım zaman dişil aslında biraz negatif etkiler altında. Dişilere söylüyorum, auranızı temizleyin arkadaşlar. Negatif etkiler altından kurtulun. Sanki böyle erili kaybetmiş de bir daha bir araya gelemeyecekmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Ama öyle bir şey yok. Her şey değişecek ve eskisinden daha iyi olacak. Ama eğer siz bu negatifliği ortadan kaldırmazsanız. Eril'in çocuğu var mı bilmiyorum ama sizin kalbinizde eril muazzam bir baba. Belki de siz ondan bir çocuk sahibi olmak istiyorsunuz ama çok şefkatli buluyorsunuz. Öyle hissediyorsunuz. Siz de biraz kendinizi yalnızlığa vermişsiniz. Bu da tamamen içinde bulunduğunuz olumsuz etkilerden kaynaklı. Peki bu ilişkinin akıbeti ne olabilir?
Özlemle bir araya gelme. Yalnız ben şunu da hissettim. Sanki dişiller biraz erili suçluyorlar. Sadece tutku olarak baktıklarını düşünüyorlar. Öyle hissediyorlar. Bu yüzden de biraz çatışmalı olabilir. Bu yüzden de dengeler değişebilir. Yanlış düşüncedeler. Eril'in aşkı çok gerçek. Evet, göstermiyor olabilir. Kendisini kapatmış olabilir ama dişillerin kendilerini bu kadar yermeleri çok yersiz. Bunu yapmayın. Kendi içinizde negatif beslenmiş oluyorsunuz. Bu da size zarar veriyor. Gelelim bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri ne yönde? Aklınızdaki kişinin ruh haline bir bakalım, ne durumda? Aklınızdaki insan sizi anlayamadığı için pişmanlıklar içerisinde. Kendisini o kadar gömmüş ki hiçbir şeyi görmüyor. Biraz bencillik çalıştırıyor. Ama artık bu bencilliğini bir kenara bırakıp sizi anlamak istediğini görüyorum ben. Şu anki ruh halinde biraz anlamaya çalışmak var. Devam ediyorum.
Aklınızdaki insan sizi kaybettiğini düşünüp korkulara kapılmış. Sizinle sabahlara uyanmak istediğini görüyorum. Mutlu sabahlara. Aslında bunun olacağına da inanıyor. Ama öncelikle kendi içinde bulunduğu kuyudan çıkması gerekiyor ve bunun için değişmesi gerektiğinin de farkında. Olası gelecekte de bakacağız bakalım değişebilecek mi? Şimdi size doğru enerjileri ne yönde? Aklınızdaki kişinin size doğru genel modu ne? Aklınızdaki insanın genel moduna baktığım zaman hem sizinle bir şeyler yapmak, bir yerlere gitmek, baş başa kalmak istiyor. Hem de inanılmaz derecede korkuları var, kendini güvende hissetmiyor. Bu yüzden de hep geri adım atıyor. Zamanla attığı bu geri adımın içinde bulunduğu durum için çok yanlış olduğunu fark edecek. Ama şu an bunun farkında değil. Devam ediyoruz.
Ders alsa da hep aynı noktaya dönüp geliyor. Korkuları var. Size aşkını itiraf etmekten korkuyor arkadaşlar. Siz bunu sanki hiç duymamışsınız. Bu aşkı hiç öğrenememişsiniz gibi. Sizinle bir tatile gitme planları var. Ama bunları hayata geçirir mi? Yine olası gelecekte göreceğiz tabii ki. Devam ediyorum. Size karşı adaletsiz olduğunu biliyor ama içinde bulunduğu durum çok mücadeleci bir durum. Mücadele etmek zorunda, sürekli bir şeyleri değiştirmek zorunda ve bu onu inanılmaz yormuş. Bir geri adım atmak, bir ileri gitmeye çalışmak hem size haksızlık ediyor, bunun da farkında ama bir şekilde de bunların üstesinden gelmesi gerekiyor. Hayatında çok büyük zorluklar var şu an onun. Onun mücadelesini veriyor aslına bakarsanız. Peki düşüncelerine gelelim. Ne düşünüyor? Zihninden neler geçiyor?
Arkadaşlar burada yasak bir ilişki söz konusu. Bundan arınmak istiyor. Büyük hayalleri var. Düşüncesinde bu yüzden de, genel modunda da bu yüzden de haksızlık ettiğini biliyor. İçinde bulunduğu durumdan hoşnut değil. Belki 3 aydır kafasında kurduğu bazı planlar var. Sizinle yüzleşmek istiyor. Bir şekilde size anlatmak istiyor. Bulunduğu yerden gitme isteği çok fazla var. Ama bunu yapabilecek ne cesareti, ne gücü, ne de her şeye arkasını dönecek kadar kendini güçlü hissediyor. Ben çok kötü oldum buraya bakarken. Böyle bir içim kötü oldu nedense bilmiyorum. Çok zorda gördüm ben aklınızdaki insanı. Sıkışıp kalmış durumda. Çaresiz. Peki kalbine gelelim. Kalbinde neler olup bitiyor? Ne hissediyor? Kalbinde gerçek bir aşk var. Artık kendi kalbinin gerçekliğini görmek istediğini söylüyor kartlar bana. Kendisiyle yüzleşiyor. Kendi kalbiyle yüzleşiyor. Devam ediyorum. Aklınızdaki insan sizi gerçekten seviyor mu?
Evet, sizi gerçekten sevdiğini söylüyor kartlar bana. Sizin ne kadar emek verdiğiniz, ne kadar fedakar olduğunuzu, ne kadar şefkatli olduğunuzun zaten farkında. Bunu kalben de hissediyor. Ama korkuları o kadar baskın geliyor ki size bunları ifade etmekte, itiraf etmekte çok zorlanıyor. Ketum. Peki duygu durumuna bakalım. Hanesiyle ilgili bir takım meseleler var arkadaşlar. Aklınızdaki insan sizin için mücadele etmek istiyor. Bir kavuşma şansı yakalamak istiyor. Kadersel bir döngü içerisinde olduğunuzun farkında. Ama bunun için, bu kavuşmanın olması için onun çabalaması lazım, onun mücadele etmesi lazım. Bu konuda sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Beraber olduğunuz anlara çok özlem duyuyor. Şu an sınandığını hissediyor. Yaşadığı bazı durumlar var. Sizin bilmediğiniz, onun içinde mücadele etmek zorunda olduğu bazı durumlar var. Aslında korkularını serbest bıraksa, biraz akışa bırakmayı denese her şey çok daha güzel olacak ama bu konuda da kendisine inanılmaz derecede kastığını, kendisine inanılmaz derecede kızdığını hissediyorum ben. Bir şey yapamadığı için. Peki gölgeleri bize ne diyecek?
Korkaklığından sizin arkanızı dönüp gitmenize hiçbir şey yapamamış. Bunun pişmanlığını ne kadar çok taşısa da hala gözü arkada ve inanılmaz derecede kıskanıyor ve çok merak ediyor. Gölge yanında şu arkadaşlar, eğer birazcık cesareti olsaydı size bütün bunları anlatabilirdi. Ama bunları söyleyebilecek cesarete sahip değil. Ketum bir yapısı var. Peki olası gelecekte bunları ifade edebilecek mi? Bu ilişkiyi neler bekliyor?
7 hafta içerisinde gerçekten de dengeler değişecek. Öyle gösteriyor kartlar. Sizin için harekete geçmek isteyecek çünkü yeniden birleşme arzusu olacak. Ruhsal bir birliktelik diyor kartlar bana ama artık siz bunun ruhsal bir birliktelik olmadığını hissediyorsunuz. Tek taraflı bir aşk yaşadığınızı hissediyorsunuz. Sağlam bir başlangıç olmasını istiyorsunuz. 7 hafta sonra bu sağlam başlangıç için adımlar atılacak ve bir tamamlanma gerçekleşecek. Ama önce aklınızdaki insanın bunun için mücadelesini görmeniz gerekiyor. O şu anda dibe vurmuş durumda ve siz onun dibe vurduğunu bilmiyorsunuz. İçinde bulunduğu sıkıntıları bilmiyorsunuz. Belki de bu yüzden sevilmediğinizi düşünüyorsunuz. Ama 7 hafta içerisinde çok güzel bir başlangıç yapacağınızı söylüyor kartlar. Peki bu ilişkinin mesajı ne olabilir? Dürüst bir konuşma geçecek aranızda. Hani ketum diyorduk ya aklınızdaki kişiye. Artık o ketumluğunu bırakıp size bütün kalbini açarak bir konuşma yapacak. Bu konuşma da aslında sizin için bir başlangıç olacak. Çünkü daha önce söylemediği ne kadar duygu varsa veya içinde bulunduğu sıkıntılı durum varsa bunların hepsini sizinle paylaşmayı planlıyor. Ben yine söylüyorum, bu 7 hafta içerisinde gerçekleşecek gibi duruyor. Yaklaşık 2 ay.
Ondan sonra da ilişkiniz daha düzenli olacak. Düzenli bir ilişkiye doğru gidecek. Şu an zaten sınanıyorsunuz bu sorunlarla. Sakin ve akışta kalın derim ben. Gözlerini kapat ve mutluluğu, coşkuyu hisset. Ve kendini itiraf et. Evet, sen mutlu olmayı hak ediyorsun. Mutluluğun hayatına girmesine izin ver. İşte göreceksin bugünlerde sen kendini keşfedeceksin. Şu an yaşadığınız bu durum içerisinde aslına bakarsanız siz kendi ruhunuzu keşfediyorsunuz. Kendinizi keşfediyorsunuz. Bu yüzden de hiç öyle bekleme modunda da olmayın. Hayat akışta yaşayın. Kendinize odaklanın. Zaten gelecek olan gelir. Anlatacak olan anlatır. Bırakın aklınızdaki insan ne sorunları varsa onları çözsün. Ondan sonra gelsin. Ama içinde bulunduğunuz bu durumda kendinizi suçlamayın. Kendinize bunun için pay çıkarmayın. Bu yaşanılanların sizinle bir ilgisi yok. Onun sorunlarıyla ilgisi var. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım sorularınızın cevaplarını aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle uğurluyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.